Seni, seni kestim.
Kişisel değildi. Gerçeği söylediğimi sen de biliyorsun. Silahına ihtiyacım olacak. Ne?
Yattım bile ben.
Neden Teğmenim, karım hastanede değil.
Bir de yattım sana. Bir de.
O
Teşekkür ederim.
Bir de yattım sana.
komplocular sizin bulunduğunuz yere Sen de komplocuydun.
Seni kestim.
Planların vardı. Sonuçta olanlara bir bak.
Dur sarı şeyi düzeltelim. Dur şu içindeki sarı şey var ya şunu. Şöyle yaparsan. Heh. Şimdi bir daha yap.
Ben her zaman en iyi yaptığım şeyi yaptım. Senin küçük planını aldım ve sana karşı
Evet.
Evet.
çevirdim. Birkaç bidon benzinle birkaç
O niye böyle?
Bakayım oldu oldu.
mermiyle şu şehre neler yaptığıma bir bak.
Gene yap.
Hı? Biliyor musun neyi fark ettim? Her şey plana göre gittiğinde kimse paniklemiyor. Plan korkunç olsa bile. Mesela yarın basına bir çete üyesi vurulacak.
Böyle.
Ya da bir kamyon dolusu asker
Ağzını top ağzını
Oldu.
öldürülecek.
topla.
Kimse paniklemiyor.
Hı.
Çünkü hepsi planın bir parçası.
Çok yattım ben. Baba yattım ben.
Fakat küçük bir belediye başkanı ölecek desem, herkes birden kafayı yiyor.
Anne yattım.
Makası doğru tut.
O yüzden biraz anarşi şart.
Anne. O niye böyle?
Mevcut düzeni sarsınca her şey kendiliğinden kaosa dönüyor.
Tamam doğru tut makası. Dur.
Ben kaosun elçisiyim.
Heh.
Böyle. Ses, ses, ses.
Ve kaos neye dayanır sence?
Burnunu.
Korkuya.
O sana kes. Sana unuttum.
Yaşam.